Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bildiğiniz gibi dün Instagram sayfamızda bir paylaşım yaptık. Bu paylaşımımız franchise hakkındaydı. Franchise konusunda bir video yayınlayarak sizlere bu konuda bilgi vermek istedik. Bir franchise çalışmamız olacak. Yani seksen bir il için seksen bir tane bayilik düşünüyoruz. Tabii ki bu hemen olmayacak. Bunu çok iyi biliyoruz. Uygun gördüğümüz adaylarla bir yola çıkacağız ve kendileri eğer bu projeyi yapabileceğine inandığımız kişilerse bayilik, yani bizim BİLGE Berlin Danışmanlık adını taşıyarak bizim yaptığımız tüm işleri kendi çatısı altında yönetebilecek. Şimdi tabii ki akıllara gelen en önemli sorulardan bir tanesi, biz bu insanlara nasıl güveneceğiz olacak. Yani siz dosya verenler olarak, daha doğrusu dosya verenlerin bu bizden bayilik alan arkadaşlara nasıl güvenip yola çıkacakları ile ilgili olacak. Tabii ki bizler çok ciddi bir elemeden geçireceğiz ve çok ciddi bir eğitimden geçireceğiz arkadaşlarımızı. Ve bütün sorumluluk aslında ilk etapta da ve sonuna kadar BİLGE Berlin Danışmanlık şirketinde olacak. Yani siz bir dosya verdiğinizde o dosyanın her türlü akıbeti yine bizim BİLGE Berlin Danışmanlık çatısı altında yönetilecek. Yani kimsenin mağdur olmaması için biz yine elimizi taşın altına koyarak süreci yöneteceğiz. Şimdi BİLGE Berlin Danışmanlığın bayilik vermesinin asıl nedenlerinden bir tanesi de şu: seksen bir ilde daha fazla kişiye ulaşmak. Yani bizim hedefimiz şu anda bildiğiniz gibi dönem dönem dosya kabul ediyoruz, dönem dönem dosya kabul edemiyoruz. Dolayısıyla bunu daha çok kişiye ulaştırmak, yani bizim çatımız altında daha fazla hizmet alabilir hale getirmek için insanları bunu düşündük. Şimdi bir personel alarak ya da birden fazla personel alarak e, ekibimizi güçlendirebiliriz. Evet doğru, güçleniyoruz da, bununla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Ancak buradaki önemli unsur her ilde insanların çok rahat ulaşabildiği ve süreci daha fazla yayabildiğimiz bir dünyayı oluşturmak istiyoruz. Bu bayilik sistemi yine bizim dediğimiz gibi kontrolümüzde olacak ve kimsenin hiçbir şekilde zarar görmeyeceği, bugüne kadar görmediği gibi bir sistemi yine bayilik sisteminde devam ettiriyor olacağız. Tabii ki bir bedel olacak bunun. Bayilik alan arkadaşlarımız bir bedel ödeyerek girecekler. Ancak şunu düşünmek lazım. Cüzi bir bedel de olsa bir bedel ödemeden bu tarz işlerin içine girmek ve kazanç elde etmek mümkün değil. Bu şartları zaten uygun gördüğümüz adaylarla konuşuyor olacağız. Şimdi bizim adaylardan beklentimiz, yani herkes bayimiz olabilecek mi? Daha doğrusu herkes bu işi yapabilecek mi? Uygun gördüğümüz adaylar sadece bunu yapabilecekler arkadaşlar. Onun dışındaki adaylar maalesef bizden bu konuda bayilik alamayacaklar. Bunu altını net bir şekilde çizelim.
Şimdi bayi kabul ettiği dosyaların tamamı dediğim gibi, yani müşterilerden aldığı dosyalar tamamı yine bizim güvencemiz altında yapılacak. Yani bayide bir sorun yaşanması durumunda o dosya tamamen bizim uhdemiz altına girecek. Yine biz yöneteceğiz. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı kimse yaşamasın diye bu sorumluluğu üstleniyoruz. Onun dışında bir kimler bayi olabilir? Bununla ilgili de bilgi verelim. Sicili temiz olmasını istiyoruz. En önemli unsurumuz bu. Bunun dışında bulunduğu ilde kendini ispatlamış, belli bir sermayeye sahip ve bunun dışında yine Almanca dil bilgisine sahip ya da başlangıç seviyesi de olabilir ama başlangıç seviyesinde ise arkadaşımız yanında Almanca ileri seviyede bir dil bilen personel çalıştırıyor olması lazım. O bütün eğitim sürecini zaten biz üstleniyor olacağız, biz veriyor olacağız. Onun dışında iş takibi yapabilmeli. Yani işi, sorumluluğunu taşıyabilmeli. Bu bilince sahip birisi olması lazım. Her dosyayı e, kendi bir yakınının dosyası gibi, yani sevdiği bir insanın dosyasını yapar gibi sahiplenerek yapması lazım. Bu çok çok önemli unsurların başında geliyor arkadaşlar. Şirket kurallarımıza riayet etmeli. Yine bu olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Bunun dışında birçok kuralımız var tabii ki. Ancak bunları bizden bayilik alacak olan arkadaşlarımıza yüz yüze aktarmak istiyorum. Şimdi bayilik başvurusu nasıl yapılacak ve kimler ne şekilde iletişim kuracak? Bunu da bilgisini vereyim. Şimdi altta yazan mail adresimiz üzerinden, yani franchise at bilgeberlin nokta com mail adresimiz üzerinden bizlere ulaşıyorsunuz. Yani sizin öğrenmemiz gereken, sizden öğrenmemiz gereken adınız, soyadınız, hangi şehirde yaşadığınız, yaşınızın kaç olduğu ve e, Almanca seviyeniz ya da Almanca bilen birini yanınızda çalıştırıp çalıştıramayacağınız, sicilinizin temiz olup olmadığı gibi birçok detayı yazdığınız ve bizden bayilik alma talebinizi ilettiğiniz bir mail istiyoruz. Sonrasında sizlere dönüş yapacağız. Dönüş sonrasında da şartları tabii ki konuşacağız. Bütün şartlar size uygun olması durumunda yüz yüze geleceğiz ve yüz yüze bir toplantı ile birlikte sonuçlandırmaya gideceğiz. Evet arkadaşlar, bu sıra dışı işimizde yine Bilge Berlin Danışmanlık olarak bir ilki gerçekleştiriyoruz. Bu projede olmak isteyen herkes başvuru yapabilir. Ancak dediğim gibi uygun olanlarla yola çıkacağız. Şimdiden herkese hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.